Gündemin 7’nci maddesi İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu. Talas ilçesi Küçükköy Mahallesi 1836'da bir parsel numaralı taşınmazın mülkiyeti vakıf adına kayıtlı. Talas Belediye Meclisi'nin 5.12.2020 tarihli.
Şöyle yapalım mı Murat Bey? Bunu da zaten reddetmiş komisyonumuz. Reddini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
İlgili bir görüş verebilir.
Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, belediyemizin değerli personeli, çok kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkanım, bu madde bir önceki mecliste değişik defalar gündemimize geldi. Ve her defasında da reddoldu. En sonunda Şubat meclisimizde bu maddeyi görüştük ve karara bağlandı. Red yönünde, yani bunun uygulamanın yanlış olduğu yönünde karar verildi. Ve buna rağmen 3 ay gibi bir zaman zarfında şöyle bir düşünüyorum. Ülkemizde imar yasasında bir değişiklik oldu mu? Olmadı. İmar yönetmeliğinde bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Ki böyle bir değişiklik olmamasına rağmen meclisimize getirilmesini asla ve asla doğru bulmuyorum. Ve bu meclisimize geldiği andan itibaren Sayın Başkanımızın tek tek her bir meclis üyelerimizin ve komisyon üyelerimizin kararlı ve ilkeli duruşlarından dolayı da tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi Mustafa Bey, bu konu sizi bu kadar heyecanlandırdı da bunu geçen toplantıda da cevabını vermiştim. Sizin söylediğiniz gibi bu reddedilmedi. Reddedilmesinin, daha doğrusu çekilmesinin sebebi koruma amaçlı imar planı dahilinde olduğundan, koruma amaçlı imar plan çalışması tamamlanmadığından geriye çekildi. Koruma amaçlı imar planı tamamlandı. Ortaya getirdik. Koruma amaçlı imar planına göre İmar Bayındırlık Komisyonumuza reddetti. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Yani ben bunu geçen ayda açıkladım ama siz yeniden getirdiğiniz için bana da böyle bir açıklama hakkı doğdu. Teşekkür ederim.
Şimdi verdiğiniz cevapta biz bunu bu şekilde reddettik dediniz. Bir önceki bu komisyon raporu ve bizim meclisimizin reddetmesi aynı sizin dediğiniz bağlamda reddetti. Yani 3 ay önce aynı gerekçeyle reddedilen bir maddenin 3 ay sonra tekrar aynı vakıf tarafından getirilmesini biz bu mecliste bunu kullanmak istemiyoruz.
Peki.
Doğru bulmuyoruz. Kaldı ki ülkemiz bu tür yapılanmalardan, tarikatlardan, cemaatlerden bir hadise yaşadı.
Ben uzatmak istemiyorum.
Çok ciddi bir hadise yaşadı. Biz bu tür çalışmaların, eğitimin, yurtların devlet eliyle yürütülmesi kanaatimiz, düşüncemiz. Bu ilkede siyaset yapıyoruz. Yani 3 ay önceki gerekçenizle bugünkü gerekçe aynı olup bu vakfın nasıl bir cesaretle bunu getirdiğini de merak ediyoruz başkanım.
Biz 3 ay yeni getirmedi. Ben arz edemiyorum herhalde. İfade edemiyorum. Olay devam ediyor. Biz geri çektik. Ne zamana kadar? Koruma Kurulu tarafından koruma amaçlı imar planımızın netleşmesini bekleyinceye kadar. Netleşti. Sonra biz tekrar getirdik. Dedik ki olmuyor. Bitti. Yani bu kadar netken yani bir yerlere götürmeyelim aman zaten memleket. Efendim abi şimdi siz oradan 5 dakika konuşursanız ben hazırsanız ben 25 dakika konuşurum.
Yok, onlar hepsi konuşacağınız vardır.
Yani şöyle çünkü mutlaka vardır ama ya bunu özel konuşalım. Şundan dolayı bakın mahalle aralarında dağıtılan bilgiler, belgelerden şunlara bakar mısınız? Bunlar hiç olacak iş değil. Onun için biz kanunen görevimizi yapıyoruz. Onun için de devam edelim. Kanuni süreçlerimizi siz de biz de saklı kalmak üzere devam edelim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun efendim.